Bir varmış da bir
Merhaba sevgili çocuklar. Güzel ülkemizin güzel illerinden biri olan Gaziantep'ten sizlere sesleniyorum. Ben Gaziantep Yunus Emre İlkokulu öğretmeni Meltem Özzeybek. Sizlere Ayağına Diken Batan Serçe masalını anlatacağım. Masalımı anlatmadan önce arkamda duran ağacı tanıyıp tanımadığınızı merak ettim. Sizler bu ağacın adını biliyor musunuz acaba? Evet. Peki, o zaman ben söyleyeyim. Antep fıstığını duydunuz mu? Evet, işte arkamdaki ağaç fıstık ağacı. Fıstık ağacı hakkında biraz bilgi verecek olursam, kısa boyludur ve çiçekleri üzümü andıran salkım şeklindedir. Tabii bu çiçekler şu an dökülmüş, artık meyve olmaya başlamış. Bakın bunlar üzüm salkımına benziyor, görüyor musunuz? Ve elimde de fıstık ağacının yaş meyvesi. Şöyle göstereyim size. Evet, bu meyveyi biz yiyoruz ve aynı zamanda bunlar kurutuluyor, kavruluyor, kuru Antep fıstığı da oluyor. Evet, çalımsıdır, sık dallanan ve yere yakın bir ağaç türüdür. Bu kısa bilgiden sonra masalımı dinlemeye hazır mısınız? Hadi başlayalım o zaman. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken uzak diyarlarda bir orman varmış. Bu ormanda bütün hayvanlar neşe içinde yaşarmış. Günlerden bir gün ırmak şırıltılarının arasında küçücük bir serçenin inleme sesi duyulmuş. Bu minik serçe kırlarda gezinirken ayağına bir diken batmış. Serçe dikeni çıkarmaya çalışsa da bir türlü dikeni çıkarmayı başaramamış. Çaresizce yardım aramaya başlamış. Nihayet fıstık ağaçları ile çevrili bir kulübe görmüş. Kulübenin önünde yaşlı mı yaşlı, ton ton mu ton ton, al yanaklı, beyaz yaşmaklı bir nine varmış. Nine bağdaş kurmuş, hamur yoğuruyormuş. Yoğurduğu hamuru da yanı başındaki fırında pişiriyormuş. Etraf mis gibi ekmek kokuyormuş. Bizim minik serçe kıvrana kıvrana nineye, "Ah nine nine, ayağıma diken battı, çıkarır mısın?" demiş. Nine serçeyi hemen avucunun içine almış, nazikçe dikeni çıkarmış. Diken çıkınca serçe derin bir nefes almış, bir oh çekmiş.
Nineye teşekkür etmiş ve demiş ki, "Nine, ayağımdan çıkardığın dikeni sakın atma. Geldiğimde dikenimi göremezsem şu mis kokulu ekmeklerinden birini alır kaçarım ona göre" demiş. Nine de serçeye dikeni saklayacağına söz vermiş. Serçe de uçarak uzaklaşmış. Aradan biraz zaman geçince nine, "Bu serçe nasıl olsa gelmez. Şu işe yaramayan dikeni de yakayım da gitsin" demiş kendi kendine. Ateşe dikeni atmış ve ekmeklerini pişirmiş. Bir süre sonra serçe geri dönmüş. "Nine, nine, ben geldim. Dikenimi verir misin?" Nine şaşkınlıkla cevaplamış. "Aa, ben sen gelmezsin diye dikenini ateşe attım. Diken senin ne işine yarayacaktı ki?" diye sormuş. Sözünü tutmadığı için nineye sinirlenen serçe ninenin pişirdiği ekmeklerden birini alarak uçup gitmiş. Dağlar, tepeler aşmış, çok yorulmuş ve aşağıya baktığında bir yayla görmüş. Çayırlarda koyunlar, kuzular otluyor ve bir çoban da fıstık ağacının gölgesinde dinleniyormuş. Serçe yavaşça çobanın yanına konuvermiş, ağzındaki ekmeği de çobanın yanına yavaşça bırakmış. "Çoban kardeş, çoban kardeş, bu ekmeği sütüne doğra ve beni bekle. Eğer beni beklemezsen koyununu alır kaçarım" demiş. Çoban serçeye, "Tamam tamam beklerim" demiş. Çoban koyunlardan birinin sütünü sağmış, serçenin emanet ettiği ekmeği sıcacık süte doğramış, afiyetle yemiş. "Nasıl olsa küçücük bir serçe, ekmeği onsuz yesem ne olacak ki?" demiş. Aradan biraz zaman geçtikten sonra serçe çobanın yanına dönmüş. "Çoban kardeş, çoban kardeş, ne yaptın ekmeğimi?" "Ekmeğini yedim" demiş çoban yere bakarak. Serçe çobanın bu hareketine çok kızmış ve onun en besili, en güzel koyununu almış, kaçmış. Kır, bayır demeden uçmuş. En sonunda yorulmuş ve bir düğün evine konmuş. Ağzındaki koyunu yavaşça yere bırakmış ve düğün sahibine seslenmiş. "Koyunumu size emanet ediyorum. Sakın ona bir şey yapmayın. Yoksa gelininizi alır kaçarım" demiş.
Düğün sahibi gülerek, "Aha minicik serçeye bak, gelinimizi kaçıracakmış" diye geçirmiş içinden. Ardından küçük gördüğü serçeye şöyle bakarak, "Tamam tamam, sen git serçe kardeş, koyunun bize emanet" demiş. Ama serçe gider gitmez düğün sahibi koyunu kesmiş ve düğündeki misafirlere ikram etmiş. Biraz zaman geçtikten sonra serçe düğün evine geri dönmüş. Bir de ne görsün? Düğün sahibi koyunu kesip herkese yedirmiş. Serçe bu duruma çok öfkelenmiş. Hemen kanatlanıp gelini almış ve kaçmış. Serçe ağzından gelinle uçup gitmiş. Kırlar, bayırlar aşmış. Çok susamış. Bir yerde dinleneyim de su içeyim diye düşünmüş. Aşağıda bir çeşme görmüş. Yavaşça aşağıya inmiş, ağzındaki gelini yere bırakmış, çeşmeden su içmeye başlamış. Serçe suyu içerken kulağına bir türkü sesi gelmiş. "Aa, bu türküyü kim söylüyor böyle dertli dertli?" diye kendi kendine söylenirken oradan geçen davulcuyu görmüş. Serçe davulcuya, "Bu gelini sana vereyim, sen de bana davulunu ver, olur mu?" demiş. Davulcu geline bakayım diye kafasını çevirirken bir de ne görsün? Sevdiği kız tam karşısında gelinlikle duruyor. Meğer kızın da davulcuda gönlü varmış. Ancak kızın babası fakir birisine kızını vermeye razı olmamış. Davulcu da bu yüzden dertli dertli türkü söylermiş. Serçenin bu teklifiyle davulcu ve kız çok mutlu olmuşlar. Davulcu sevinçle davulu serçeye vermiş ve serçe davulu alıp köyün minaresine çıkıp çalmaya başlamış. Dikeni verdim, ekmeği aldım. Ekmeği verdim, koyunu aldım. Koyunu verdim, gelini aldım. Damdara dam dam, damdara dam dam. Böylece serçe bilmeden sevenleri kavuşturmuş. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatana, biri dinleyene ve biri de emanete sahip çıkmayı ve sözünde durmayı bilenlere gelsin. Masalımı beğendiniz mi? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sözünüzde durmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.